E, restorasyonla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Restorasyon hakkında ne düşünüyoruz?
Evet.
Ee, inşallah hayırlısı olur, güzel bir şey çıkar meydana. Bakacağız, göreceğiz yani.
Peki bir öneriniz var mı sizin?
Yani tabii geç kalınmış bir olay normalde. Daha önceden yapılması lazım. Yani burası tarihi binalar var burada. Ee, buranın modern güzel bir e, şey olabilir. Aslında buranın kapatılması çok daha da güzel olur yani. Kapalı bir çarşı olması çok daha da güzel olur.
Ya onun dışında başka bir öneriniz var mı?
Yok, herhangi bir önerimiz yok yani.
Tamam, teşekkür ederim. Restorasyon yapılıyor çarşıda.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Geç kalındı. Geç kalın şu pislik kalkar.
E, pislikten kasıt?
Şunlar işte bak şurayı da çekin. Şöyle çekin. Şu araya şöyle yana doğru çekin. Şu pislik kalkar. Giren de restorasyon olduğu zaman da e, tarihi eser havasını alır. Ve rahat vatandaşın işlemesi iyi olur. Şuradan aşağıya doğru bir çekin. Yol yarı yarıya kaplanmış. Al, zabıtalarımız dolanıyor. Geliyor iki laf yaparlar burada. Aa, bak şuraya görsün aşağısını doğru bir görün. Yani geç kalınmış bir şey.
Yani genişleyecek yani ve bu görsel çirkinlik yok olacak.
Yeni yok olacak geç kalınmış olan bir şey. Röportajı da verin belediye başkanı da ilettirin bunu.
İleteceğiz zaten. E, peki sizin
Zaten belediye başkanı buraya geldi mi konuşacağım ondan bile.
sizin bir öneriniz var mı? Hem
Benim öğrenim bak şöyle şurayı da bir çekin. Bakın askılık yok. Gerekirse şunları dışarıda çekerim ben.
anladım. Tamam.
Yani has güzel vatandaşın dolaşması için, bizim de rahat etmemiz için bağırma, gürültü, kıyamet.
Dar alan geniş olacak yani.
E, tabi tabi geniş olacak, bir de bağırma olmayacak.
Evet, normal çarşı gibi.
Ama biz çarşı gibi. Gireceksin, istediğin yerden alacaksın. Ama bizde öyle değil. Vatandaş geliyor, aman o zorla bir şey satacağız onu.
Anladım.
Bilecek falan yerde şu vardı değil mi? Yahut da yoktu değil, onu bilecek. Pislikte kalktıktan sonra ama işte o, o rey var ya rey. O zamanı geliyor ya.
Hı hı.
İşte vatan zabıta yolla buraya belediye başkanı kaldır. Ya mühür vuracaksın oraya ya kalktıracaksın. Bitti.
Sonucunu görmemiz gerekiyor. Sonucunu görürsek güzel bir şey.
E, öncekinden şikayetçiydiniz herhalde. Hani ya da hani ne bekliyorsunuz? Umduğunuz nedir?
Beklentimiz üst seviyede. Şey, görselini de gördük.
Hı hı.
Eğer öyle bir güzel bir şey çıkarsa hem cadde için hem Trabzon için hem Karadeniz bölgesindeki tarihi mekanlar açısından güzel bir şey olacağını düşünüyorum.
Peki hı hı. Peki size ne gibi katkısı olacak? Hani ekonomik bakımından veya herhangi bir bakımdan, prestij bakımından.
İlgi çekecek. İlgi çekmesi buraya ziyaretçiyi arttıracak. Ziyaretçi pardon at, atınca da saat alacaksınız bizden gibi.
Tamam. Teşekkür ederim. İyi günler.
Ben önce projeyi ben yakından görmedim. Bir kere projeyi görmeden nasıl memnun diyebilirim yani.
E, ön çalışmasını görmediniz mi? Nasıl bir şekil alacağını dair size görseller belirtilmedi mi?
O şey olarak internetten baktım ama yani tam olarak anlaşılmıyor bir kere.
Hı hı.
Güzel bir şey ama bizim dediğimiz gibi yapılırsa daha iyi olur <laughs> yani.
Yani size katkısı ne olabilir?
Yani en azından mesela ben kapalı bir çarşı düşünüyordum buraya bir özel olarak yani. Öyle bir kapatma durumları yokmuş galiba. De etrafı binalar veya dükkanları denet şey yapacak, dizayn edecekler yani.
Ya bu görsel açısından sizi e, müşteri çeker.
Ya en azından bilmiyorum yani görsel açıdan ne kadar düzgün olur onu bilemem ama yani bir yapılan hizmete hiçbir zaman karşı çıkmam yani.
Memnunuz. Sonuçta turist buraya yansıyacak illaki. Yazın turistin burada gezmesini istiyoruz biz de. E memnunuz yani. Şu an bakalım ne çıkacak ortaya, yapılıyor.
Peki sizin bir fikriniz, bir öneriniz var mı?
Bir fikir, bir yani üstünün kapatılmasından yanaydık. E, üstünün kapatılması da olmadığı için mecbur restorasyon yapacaklar. Onun için yani böyle olması gerekiyor. Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Tam bilgimiz yok yani. İnşallah iyi olacak görseldeki gibi olursa. Şu güzel bir şey olacak.
Peki öneriniz var mı? Diğer esnaflar e, kapalı çarşı olması yönünde hani istekleri belirttiler ama
Yok. Tabii ama güzel bir kapatmayla beraber kapalı çarşı tabii ki.
ama yapmadılar.
Hı?
Yapmayacaklarmış. Yani sadece restore edilecekmiş. Hani daha dizayn.
Evet, şu anki projede öyle ama ikinci projede kapatmada düşüncesi var diye biliyoruz ama ne olacak?
Ha, ikinci proje var yani.
Yaşayacağız. <chuckles>
Onu da duyumunu aldınız.
Evet, öyle bir duyum almıştık yani.
Anladım. Peki size faydası olacak mı?
Olacağını düşünüyoruz tabii.
Güzel olacak inşallah.
Görseli gördünüz mü siz de? Peki bir öneriniz var mı? Hani bunun dışında herhangi bir şey yapılmasına dair?
Yok. Görün.
Diğer esnaf, diğer esnafla kapalı çarşı olmasını istiyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yani bir genelde çoğu kapalı çarşı olacak diye tahmin ediyor.
Bu ikinci proje kapsamında ama ilk proje sadece restore edilecek.
Değil mi? Yani.
Siz de kapalı çarşı olmasını istiyorsunuz anladım.
E, daha güzel görünür.
Anladım. Tamam.
Yani.
Teşekkür ederiz.
<chuckles>
Fikrimiz güzel yapılırsa tabii ki güzel olur. Kışın yağmur yağdı mı millet buradan geçemiyor. Daha güzel olur tabii ki.
Peki sizin bir öneriniz var mı?
Benim önerim yok. Belediye en güzelini yapacağına inanıyorum.
Memnunsunuz yani durumdan.
Memnunuz.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Tamam.
Tarihi doku, tarihi yapı diyoruz. Yani şehrimizi daha güzel gösterir. E, turizm açısından daha e, sağlıklı olur. E, hiç olmazsa alanımız, iç sahamız genişler. Yani böyle düşünüyorum. Yani düşüncem bu.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Gayet güzel olur. Kapalı olmasını istiyoruz. Neticede yağmurdan yağdığı zaman etkileniyor piyasa. Vatandaş bu arada ne yapıyor? Kapalı büyük yerlere gidiyorlar. Biz burada o zaman mağdur durumda duruyor. Kapalı olunca çok daha iyi olur. Aynı Bursa'daki gibi İstanbul'daki kapalı çarşı çok güzel olur.
Esnafın kazancı açısından iyi olacak diyorsunuz.
Tabii tabii tabii, tabii, tabii çok iyi tabii. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bence hiç iyi bir fikir değil.
Neden?
Yani çünkü oraya kadar gelse kapansa şimdi buralar ne olacak? Ara yerleri buranın çok çünkü Kemeraltı Çarşısı'nın. Hani bir kapalı çarşı edasında değil ki burası.
Ama ilk projede restore edilecek. Daha sonra ikinci proje kapalı çarşı olacak.
Yani çok sıcak bakmadım açıkçası. Burayı çünkü açık alan olarak bir müşt hani insanlar alıştı. Kapalı çarşı İstanbul'da var. Hani orası zaten bilindik. Birazcık oradan esinlenmişler. Birazcık İstanbul'a benzetmeye çalışıyorlar ama bence Trabzon'un hani Kemeraltı böyle seviliyor.
Ya güzel olur illaki.
Hani bir öneriniz var mı? Sizin size bir faydası olacak mı?
Yani faydası olur. Soğuk havalarda belki üstü kapanacak. Yağmurdan insanlar çünkü yağmur yağdığı zaman kaçıyorlar buradan. Dolayısıyla daha iyi olur.
Yani size bir faydası olacak mı kazanç açısından?
İşte daha iyi olur. Müşteri kaçmadığı için daha iyi olur.
Teşekkür ederiz.
İyi olur da e, dar buralar ama yani bir yangın çıkarsa ne olacak?
Ama kötü açıdan bakmayın ya. Onun dışında hani iyi yönleri yok mu?
Ha, olur tabii olmaz olur mu? Dizayn olur, yağmurdan korusun, alışveriş daha iyi olur. Şimdi yağmur benim önerim benim önerim şu.
Peki sizin bir öneriniz var mı?
Bütün mağazaların dışarıda hiç kimse mal atmasın, asmasın, hep böyle olsun. Yani nasıl diyeyim sana? Hiç dışarıya mal atılmayacak. Mağaza kültürü oluşsun.
Anladım.
Herkes o zaman her dükkanlara girer. Yani adam dışarıdan bakıyor, içeride hiçbir şeyden haberi yok. İçeri girdiği zaman her şeyi görür. Ama dışarıda sadece bakarak geziyor. Dışarı hem görüntü böyle yapılırsa, kapanırsa bence hiç dışarı mal asmak iyi değil.
Yani merak da uyandırmıyor. Ya pazar yeri gibi olmuyor.
Tabii görüntü bozulur.
Öneriniz var mı? Fikriniz nedir?
Projeyi gördüm internetten. Gayet güzel bir proje. Memnun kalacak yani sanırım esnafımız olarak memnun kalırlar.
Peki sizin bir öneriniz var mı?
Nasıl bir öneri yapabiliriz Tamer Bey? Esnaf biz de senelerin esnafıyız ama yani şu üstünü kapatmak olabilir ya, üst kapatmak. Şu herhalde sanırım üstü kapanmayacak. Üstü de kapansa güzel olur.
Peki neden üstünün kapanmasını istiyorsunuz?
Ve A V M tarzı olarak.
Ha, kapalı çarşı.
Kapalı çarşı tarzı. Yani canlılık verir yani buraya.